Evet, burası da dershane kısmı. Normal diğer hücrelerden daha büyük. Giriyoruz. Evet, içerisi daha geniş, büyük, ferah. Daha fazla aydınlatma, pencere, nişler. Yukarıda vitraylı camlar. Alt tarafta yine sağda solda nişler. Camları. Kapının içeriden görünüşü. Evet, basık sanırım. Basık kemer. Kaş kemer <laughs> sanırım. Evet, büyük bir aydınlatma koymuşlar aydınlatmak için. Ve çok güzel vitray camları var. Yine kubbeden kare mekana geçişi sağlayan sanırım pandantifler. Burası dershane kısmı. Diğer hücrelere göre daha büyük, daha geniş, ferah, kubbesi daha yüksek ve çok güzel bir akustik var.